Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta böyle bir tane oyun buldum. Neydi lan şu oyun adı? Ha, kripto çiftliği diye bir şey. İşte bunu nereye koyayım? Ortaya koyayım. Tam ortaya. Ha. Ha, veri topluyor. 1 TL mi ne lan? Bekle. Ama 1 TL mi ciddi? 20 TL lan bunun normali. Hey. Değerleri var. Var değerlisinden topla. Toplamış. Helal lan. 12 oldu. Paramız 12 dolar. Topla, altınından topla ya. Oğlum altınından topla. Yes. 4 tane bir de. Bir tane daha para almam lazım. Heh. Şöyle şunu koyayım şuraya. Ya oğlum. Doğru koyamadım. Köpek gibi çalışıyorlar. İndekse bakak. Burada lan kristal para mı olur? Polis para. Aşağı, oğlum aşağı parayı en değerli şeye koymuşlar. Kağıt para. Oğlum epik ne lan? Hacker parası. Epik burada var. Onlar nasıl oraya gitti? Hop. Şöyle satalım şunları. Bir tane daha alalım. Bu sefer doğru koyacağım. Şöyle. Birazcık öne, birazcık koydum. Şunu alamıyor mu? Bir dakika. He, paralı da satayım. Küçük bir yer kurdum. Küçük bir imparatorluk kurdum kendime. Burada. Oy, bayağı iyi para ettiler. 70'e ya. Toplayalım mı? Şunu da alayım. Bundan sonra 70 para toplayalım.
Da koyamıyorum. Birazcık geriye, birazcık koydum. Oğlum yine geriye koydum. Aman kimin umurunda? Al şunları. Şunu da al. Oy 22 para. Efsane. Arkadaşlar bu arada ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Oğlum. Bir dakika şuraya git. Oğlum bunlar yeniden doğuş istiyor ha. Yeniden. Bir dakika. Oha lan. Oğlum bu ne kadar para istiyor? Bu. Oy bu krip bilgisayarlar da bayağı pahalı ha. Biz 70'in 70 dolarlık olanı zor alıyoruz. Konuşamadım oğlum. Heh. Hele şükür. Bir tane de 20'lik alalım. Böyle bu bayağı iyiymiş. Bunu böyle koyacağım ben. Bakayım ne gelmiş. Oh. Robux'um bitti ya. Başka bir tane oyun harcamıştım Robux'umu. Eyvallah ücretsiz. Oyundan ücretsiz para aldık. Şuraya koyalım. Ya oğlum asimetrik olma. Heh. Oğlum bu bayağı hızlı. Bunlar o kadar hızlı değil. Dolmuş bunlar. Alalım. Gümüşlerden toplayın. Gümüşler bayağı iyi para veriyor. Oo, bronzlar 31 veriyormuş. Şöyle geçelim. Şunları köşeye biriktireceğim ben. Ulan bak, oy, siyah paramız oldu. Sen kal. Silah. Oğlum niye bu kadar? Şey lan bu ucuz. Şunu da alayım. Bayağı geliştik he. Şunu da koyayım şuraya. Buraya da koyayım. Bir tane daha alacağım 20'likten.
Şuraya da koyacağım. Nasıl çevirelim, dur. He. Olmuyor mu? Kurdum. Mini bir sistem kurdum. Arkadaşlar, benden bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağlık içinde kalın ve bay bay.